Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz için kısa bir başlattık. Aracımız Mercedes C yüz seksen bir altı benzinli araçtır. Araçta yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Arka kısma C altmış üç difüzörümüzü uyguladık. İstenilseydi piyano black de olurdu. Müşterimizin talebi doğrultusunda mat uyguladık. Arka kısma A M G yazılı. Sağ ve sol şekilde altmış üç egzoz uçlarımız. Devam ediyoruz. Müşterimizin kendi varexlerini uyguladık arka kısma. Devam ediyoruz. Komple altmışlık demir borularımız. Şöyle uzaktan da bir gösterelim. Devam ediyoruz. Ön kısma kadar altmışlık borularımız. Burada bir ayracımız. Burada sesi toparlaması için, aracımız atmosfer olduğu için sesi toplaması için spor susturucu uyguladık. Ön kısma kadar altmışlık borularımız. Burada amyantımızı sardık ve arabada yazılım olmadığı için yanıltıcı sensörümüzü uyguladık.
Evet Memo'cum, indirelim arabayı.
Şimdi araç inerken burada yapımı devam eden Ozan abimizin Gürcistan'dan bir B M W'si var. Bunu da bitirdik. Buna da bir güzel bir video çekeriz. Arka kısımlarını yaptık. yüz yirmilik krom kafalarımızı koyduk. Böyle gösterelim. Herhangi borularına müdahale etmedik. Arkada büyük kazanını çıkardık. Downpipe ve yazılım uygulaması yaptık. Burada bir G yirmimiz var. Bunun da arka kısımlarına M karbon egzoz uçlarımızı uyguluyoruz.
Bunun götü yukarı kalkacak biraz.
Şöyle gösterelim.
Hazır mısın?
Şu yakışıklı beyefendinin araç. O da uğraşıyor şu anda yine araçta. Berk Bey, sizi alalım. Şöyle çıkışların yerden bir görüntüsünü gösterelim. Arka görüntüsü gayet güzel oldu aracın. Şimdi güzel bir ses dinletelim.
Devam ediyoruz. Anahtar.
Anahtar.
Kimde? Anahtar nerede?
Anahtar kayıplarda geldi.
Nerede? Nerede?
Hazır. Başla. Sessiz moddayız.
Sesli mod ve dışarıdayız. Dışarıdayız. İki varex ve spor susturucu olmasına rağmen bile sesin yüksekliğini görüyorsunuz. İşte atmosfer farkı. Ağır ol. Gel yavaş yavaş. Yavaş yavaş gel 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 gel. Gel. Gelme. <laughs> Bir dakika. Yine E B K önünde her zamanki gibi. Gel. Gel serbest, hızlı gel. Hazır. Yapıştır. Sese spor susturucusuna, spor susturucu ve çift varex olmasına rağmen bile yine de ses yüksek yani. Güzel bir proje oldu. Sahibine hayırlı olsun.